Herkese oldu o zamandan merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda OĞULCAN AYYILDIZ arkadaşımız var. Oğulcan Başkent Üniversitesi Amerikan Kültürü ve Edebiyatı Bölümü 3. sınıf öğrencisi. Hoş geldin Oğulcan.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Oğulcan, hızlı bir giriş yapalım. Sana sorular soracağım. Az buçuk da biliyorsun konsepti. Oğulcan, bana Amerikan Kültürü ve Edebiyatı bölümü nedir? Açıklar mısın?
Amerikan kültürü ve edebiyatı temelde Batı dillerini, Batı'nın kültürünü ve Batı'nın edebiyatını konu alan, kültürü, tarihi ve edebi eserleri inceleyen bir 4 senelik bir bölüm. Biz bu bölümde tarih anlamında, kültür anlamında ve edebiyat anlamında bir eğitim alıyoruz. Amerikan kültürü ve edebiyatı temelde budur. Öğrencilere edebiyat, tarih ve kültürü aşılamak, burada temelde Batı'yı baz alarak yapmak.
Anladım Oğulcan. Peki Amerikan Kültürü Edebiyatı bölümü tercih edecek insanlar için kimlere uygundur?
Amerikan kültürü ve edebiyatı öncelikle biraz üst seviye bir İngilizce gerektiriyor. Orta seviyeden biraz daha yüksek. Çünkü bizim okuduğumuz eserler, araştırdığımız şeyler biraz üst seviye bir İngilizce gerektiriyor ve genellikle eski dilde yazıldığı için anlaması zor oluyor. Ve bunları sadece anlamak yetmiyor. Bunları okuyup analizini de yapabilmeniz gerekiyor. Bunları yapabilecek seviyede bir İngilizce gerektiriyor. Öncelikle yüksek bir İngilizce seviyesi gerekiyor. Ayrıyeten kültürleri araştırmayı, edebi eserleri okumaktan keyif almayı ve tarihi araştırma yapmayı seven insanlar için uygun bir bölüm.
Hemen akabinde İngilizce ile ilgili bir soru sormak istiyorum sana. Gerçi tabii İngilizceyi baz almak gerekiyor. Bu bölüm için İngilizce öğrenmek, bilmek şart mı?
Evet, şart. Bölüm zaten %100 İngilizce. Az önce de dediğim gibi. Hatta ortalama seviye bir İngilizce yetmiyor. Biraz daha üst seviye bir İngilizce gerektiren bir bölüm.
Peki Oğulcan, bu bölümün mezunları ne iş yapabilir? Hangi sektörlerde, alanlarda iş bulabilirler?
Aslında birçok alan var ama bu biraz da öğrencilik hayatınızda sizin kendinizi nereye doğru geliştirdiğinizle alakalı bir durum. Eğer ortalamanızı yüksek tutarsanız akademik anlamda çalışmalar yapabilir ve bir akademisyen olabilirsiniz.
Hı hı.
Eğer öğretmenlik anlamında bir şey yapmak isterseniz, bir eğitimci olmak isterseniz KPSS'ye girip devlet kurumlarında çalışabilirsiniz ya da özel sektörde çalışabilirsiniz. Çevirmenlik beceriniz iyiyse, buna ilgi duyuyorsanız çevirmenlik yapabilirsiniz. Ama genel olarak konuşmak gerekirse bu tamamen size bağlı bir durum.
Oğulcan, Amerikan Kültürü ve Edebiyatı bölümü mezunlarının iş bulma yoğunluğu nedir?
Bizim bölümümüz genellikle edebi çalışmalar yaptığı için, kültürel ve tarihsel çalışmalar yaptığı için genellikle yüksek lisans yapmak isteyen insanların tercih ettiği bir bölüm oluyor. Bunun dışında KPSS'ye girip devlet kurumlarında çalışabilirsiniz ya da dediğim gibi özel sektörlerde çalışabilirsiniz. Tamamen kendinizi ne yöne çekmek istediğinizle alakalı bir durum. Ama genel olarak konuşmak gerekirse evet, akademisyen olmak isteyenler daha çok tercih ediyor.
Oğulcan, bölümde staj var mı?
Bizim bölümümüzde staj imkanı yok ama eğer 3. ve 4. sınıfa gelmiş bir öğrenciyseniz ileride seçmek istediğiniz branşa doğru 3. ve 4. sınıfta bir takım çalışmalar yapabilirsiniz. Bu da sizin ilerideki iş hayatınızda seçeceğiniz branşa bir hazırlık olur.
Peki Oğulcan, bölümde en çok zorlandığın ders neydi?
Benim en çok zorlandığım dersler her zaman edebiyat dersleri oldu. Ben bölümün kültür ve tarih yönünü biraz daha çok seviyorum. O yüzden edebiyat dersleri beni her zaman zorlayan dersler oldu.
Üzücü.
<laughs> Oğulcan, bölümde Erasmus'a katıldın mı ya da katılmayı düşünüyor musun?
Ben Erasmus programına katılmadım. Tabii katılan arkadaşlarım var, aldığım belli geri dönüşler var. Ama ben daha çok work and travel yapmak istiyorum. Çünkü Erasmus'a gittiğimiz zaman orada bir eğitim alıyoruz. Benim yurt dışına çıkma amacım daha çok eğitim odaklı değil de gittiğim bölgeyi gezme, oranın kültürünü tanıma, tarihini daha yakından öğrenmeyle alakalı. O yüzden work and travel yapmaya daha sıcak bakıyorum.
Oğulcan, bu bölüm hayalindeki bölüm müydü? Pişman mısın?
Hayır, girdiğim için pişman değilim. Bölümü seviyorum. Bölümün bana verdiği eğitimi seviyorum. O yüzden kesinlikle pişman değilim.
Oğulcan, bu bölüme girdiğinde hayallerin nelerdi? Şu an baktığında hayallerin ve planların neler?
Aslında bölüme girdiğimde çok ciddi bir hayalim yoktu. Klasik olarak öğretmenlik ya da çevirmenlik üzerine daha çok düşünüyordum. Ama bölüm içerisinde biraz daha ilerledikten sonra eserlere çok fazla ilgi duymaya başladım. Ve Türkiye'de çok yaygın olmayan eserleri ve benim de görüp eğitimini aldığım eserleri Türkçe'ye çevirip yaygın hale getirme düşüncesi bende ağır basmaya başladı. Ve bir gün bunu yapmayı çok isterim. Hayalim şu an bu yönde.
Çok süper olur. Umarım bu hayaline bir gün kavuşursun.
Umarım.
Oğulcan, Amerikan Kültürü ve Edebiyatı bölümünü tercih edecekler için ne tavsiyelerde bulunursun?
Öncelikle eğer araştırmayı seviyorlarsa, kültürel araştırma yapmayı seviyorlarsa, tarihi araştırma yapmayı seviyorlarsa, edebi araştırma yapmayı seviyor ve edebiyat eserleri okumayı seviyorlarsa bu bölümü tercih edebilirler. Biraz üst seviye bir İngilizce gerektiriyor. Başlarda zorlanabilirler. O yüzden İngilizce seviyesi düşük olan arkadaşların bu bölümü tercih etmemesini öneririm, tavsiye ederim.
Oğulcan, videonun sonuna geldik. Bu videoda konuk olduğun için teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ederim. Çok mutlu oldum gelmekten dolayı.
Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Oldu o zaman.